Ukrayna Kursk bölgesi çok önemli. Ben onu özellikle sürpriz bir saldırı değil tabii. Uzun zamandan beri yani seyri değiştirebilecek bir gelişme. Ya da bir başka ifadeyle şöyle söylememiz lazım. <clears throat> Yani bütün 32 tane NATO ülkesinin Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'ne çıktığımız zaman 30 tane Avrupa Birliği ülke, tabii Türkiye'yi farklı yere koyuyorum konumlandırmak olarak, angaje ettikleri bir olay. Yani nedir? Bir kere şunu ortaya koymamız lazım ki allem edildi, kallem edildi ama Avrupa eskiden diplomasi ve ekonomiyi kullanarak hayatiyet bulan bir Avrupa artık aynen İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi efendim silahlanmaya bütün kaynaklarını ayırabilen ve de bir kaybeden olarak olduğunu ifade etmek istiyorum. Tabii gelelim buraya. İran bu arada tabii ki bugünkü özellikle bir mesaimin büyük bir kısmında şu arayış vardı. Hem de özellikle de bir WhatsApp grubu üzerinden bölgedeki özellikle de Türkiye'nin o komutanlarla yapılan görüşmede de ben katılamadım ama birkaç arkadaşımızla şey yaptık. Orada da edindiğim intiba şunu ortaya geliyor. Bir kere artık gölge savaşlarından cepheleşmeye doğru gidiyoruz. Biraz evvel değerli kardeşim yani bunun hukuki cephesini aldı. Tabii 7 ülkeden birisi ama bunu daha önce ifade ederek hani o Amerikalıların bütün dünyayı karşılarına aldıkları the rest of the world dedim. Dünyanın öteki tarafı bayağı ciddi bir şekilde kendilerini konsolide eder bir duruma geldi. Yani bugün özellikle Heniye bayağı ciddi bir şekilde bu efendim bu konsolidasyonu, bu berkitmeyi, bu tahkimatı güzel yaptı. Ben bunu gölge savaşlarından cepheleşmeye doğru bir gidiş olarak algılıyorum. İkincisi, yani bu olay Filistin odaklı bir çabayken çok da önemseyerek diyor. Ve son zamanlarda Orta Doğu kendi içerisinde Amerikan hegemonyasını, bu önemli koalisyonuna doğru bir gidişin hiç olmazsa ayak sesleri de olmasa bile ama Amerika'ya yes sir denilen bir olguda, ama hemen şuna cevap verecek. Efendim Amerika'nın Orta Doğu'da 55 bin kişiyi barındırdığı üsleri var. Bu üslerinden hala en sonunda biliyorsunuz 19 Nisan'da 350 tane atılan, değil mi efendim? Özellikle de bu işte SİHA dediğimiz silahlı insansız hava aracı, balistik füzeler. Bunun içerisinde yalnız Fettah yoktu. Bir tek Fettah'ın bu şekilde rahmetli, müteveffa ve de kurumsal olarak hakikaten güçlü bir olan İbrahim Reisi'nin bizzat dünyaya tanıttığı ve bir füzenin dışında biliyorsunuz ki buralarda siz de Feridun Bey